Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı arkadaşlar çok uzun bir zaman oldu. Ama yeni güncelledim arkadaşlar. Şimdi açacağım Brawl Stars'ı. Videoyu durduruyorum şimdilik. Arkadaşlar e, şimdi açılıyor. Siyah bir ekranı yani. Herkesin bildiği. Açılıyor. Sunucu bağlanıyor. Gördüğünüz gibi. Yeni sezon. Hiçbir şey açmadım, daha yapmadım. Hem de yeni açıyorum. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Demesiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı arkadaşlar karakter. Şunu açayım arkadaşlar bir de. Bir kutu. Arkadaşlar karakter çıktı. Bibi çıktı arkadaşlar, çok mutluyum şu anda. Anlatamam mutluluğumu. Destansı çıktı. Arkadaşlar ne yapayım ben şimdi? Arkadaşlar. Oha lan. Çüş. Arkadaşlar. Bibi çıktı. Bibi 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 bibi. Bibi çıktı, bibi çıktı. Bibi çıktı arkadaşlar. Bak bibi çıktı. Bibi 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 bibi. Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. yirmi beş tane karakterim oldu. Bir kere oynayacağım arkadaşlar. Yemin ederim aklımda karakter çıkacak diye bir şey yoktu. Hele bu karakter hiç yoktu. Çıkacak diye. Bibi'yle hiç hayatımda oynamadım. Deneme bile yapmadım Bibi'yle hiç hayatımda. Ya birinciden. Aa biz atmışız. Baby bye bye. Şu döveyim lan seni. Dövdüm. Çok güzel. Şimdi şöyle. Of, attık arkadaşlar, kazandık. Sadece bir maç oynamak için bu videoyu çekiyorum. Oynadık biz önce.
Arkadaşlar e, kulübüm e, Judgetan arkadaşlar ve e, kupa seviyesini düşüreceğim. Ki bu videoyu izle ay, bu videoyu izleyen herkes katılabilsin. Sıfır kupaya yaptım. Kaydet. Arkadaşlar bu arada havayla hesabım da var. Ona da gireceğim şimdi. Ve videoyu durduruyorum.
Ebrar sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi. Ebrar niye biliyor musun? Niye çekti? Biliyor musun niye? Tamam çünkü sen lisesin.
Arkadaşlar diğer hesabıma girdim şu an. Allah'ım inşallah buradan da bir yani bir karakter çıkar. Allah'ım hadi. Buradan da bir karakter çıksa süper olur ha. Allah'ım lütfen çıkar ya. Karakter. Bu hesapta karakterim az var. Karakter mi geliyor? Yok gelmiyor karakter arkadaşlar. Ee, yeni etkinlik. O kutuyu da alacağım arkadaşlar Brawl Stars'taki. Allah'ım inşallah karakter çıkar ya. Çıkmadı ya. Bir kere e, en güzel karakterle bir kere oynayayım. Arkadaşlar e, şimdi hangi karakterle oynasam acaba? Arkadaşlar bakıyorum da bence bu hesaptaki en güzel karakter tabii ki de Carl. Öyle düşünüyorum yani. Peki. Yeni hesaplaşalım. Hesaplaşalım. Arkadaşlar Judgetan hesabına katılabilirsiniz. Herkes izin var. Bence katılın, beraber oynayalım. Ne dersiniz? Sıfır kupaya düşürdüm.
Ebrar sen ne zaman geldin? Ha?
Arkadaşlar teyzem geldi. Bir sorun yok. Bir şey sordu. Canı sıkmamak için videoyu durdurdum. Ay. Galiba. Ne galiba ya? Al al al. Aa.
Arkadaşlar e, bir kere daha oynayayım bence. Çünkü Brawl Pass açalım sizin gözünüzün önünde. Poco ile mi oynayayım ya? Şimdi yükselteyim. Neyse ya. Başka yükseltecek karakter. Daryl oynayayım. Daryl da çok güzel bir karakter. Ben bunu görmemiştim. Öyle söyleyeyim size. Açılıyor. Oo. With the last. Ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar. Oo. Ay. Arkadaşlar bu tarz daha fazla e, video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi bir saniyenizi ayırın ve bana abone olun. Ücretsiz arkadaşlar abone olmak. Parayla değil. Bunu unutmayın. Kazandık arkadaşlar. Yes, kazandık, kazandık. Zafer bizim. Kaçacağım arkadaşlar şimdi. İlk defa böyle bir havai bir hesabıma bir karakter çıkar. Oo, çıktı bile. İki tane açacağız arkadaşlar. Karakter çıkıyor mu? Çıkmadı arkadaşlar. Şu olmaz. Ama elmas kazandık. Arkadaşlar ve bu tarz daha çok videoların gelmesini istiyorsunuz. Ya da ne tarz videoların gelmesini istiyorsunuz. Arkadaşlar bildirimleri açıp abone olmanız ve yorumlara hangi tarz videolar at istediğiniz yeterli. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.